Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamalara göre İzmir'e fırtına uyarısı geldi. Yapılan açıklamalarda rüzgarın Kuzey Ege'den başlayarak Ege Denizi genelinde güney ve güneybatı ile Güneydoğu'dan 8 kuvvetinde fırtına şeklinde esmesi bekleniyor denildi. Fırtınanın Güney Ege'de yer yer 8 ila 9 kuvvetinde fırtına şeklinde eseceği, akşam saatlerinde ise şiddetlenebileceği ifade edildi. Meteorolojiden yapılan açıklamada rüzgarın Kuzey Ege'den başlayarak zamanla Ege Denizi genelinde güney ve güneybatı, zamanla güneydoğu yönlerinden 8 ila 9 kuvvetinde fırtına şeklinde, yarın da Güney Ege'de yer yer 9 kuvvetinde kuvvetli fırtına şeklinde eseceği tahmin ediliyor açıklaması gelirken, kuvvetli fırtınanın Ege Denizi'nde yarın akşam saatlerine kadar etkisini devam ettireceği ifade edildi. Meteoroloji yağışların kuvvetli olması beklendiğinden dolayı sel, su baskını, yıldırım, yağış anında kuvvetli rüzgar, ulaşımda aksamalar gibi olumsuzluklara karşı, baca gazı zehirlenmesi, çatı uçması gibi olaylara karşı vatandaşları tedbirli olması konusunda uyarılarını yeniledi yaptığı en sonki açıklamada İzmir için. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.